Bakalım. Hadi bakalım. Uf ne sıcak be, değil mi?
Evet. Sanırım yeni bir sicim almamız gerekiyor.
Sicim mi almamız gerekiyor?
Ya da eskisini daha sıkı bağlamalıyız. Kopmuş da olabilir, çözülmüş de, emin olamadım.
Ee, Boncuğum ben tam olarak ne demek istediğini anlayamadım.
Temiz çarşafların yere düşmesinden hoşlanmazsın diye düşündüm.
Ah ama ya. Temiz çarşafların yere düşmesinden gerçekten hiç hoşlanmadım.
Ben de ipin kopmasından hoşlanmadım.
Doğru diyorsun. Sen şimdi burada bekle, ben onları bir toplayayım, geleyim öyle çıkalım, olur mu? Allah'ım ya Allah'ım.
Tamam Özgür. Sen tamam diyorsan benim için sıkıntı yok. Neydi kadının ismi, ne demiştin? Zarife, tamam. Yani sen ona bizim hassasiyetimizi anlattıysan, o da ona göre davranacaksa en azından tek başına mücadele eden bir kadına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Allah Allah. Yok sana demedim, bizim yeni komşular, sana bahsetmedim de henüz. Çamaşır mı asıyor kadın, anlamadım ne yapıyor.
Nasıl koptun sen? Allah kahretmesin.
Eyvah düştü kadın. Özgür kapat telefonu, ben seni arayacağım.
Anne! Ah, bir, bir, iki, üç, dört, beş,
Tamam bir tane.
altı, ah, sekiz, dokuz, dokuz anne artık kalkman lazım. Dokuz saniye oldu.
İyi misiniz?
Tamam kalkıyorum bir tane, korkma çok. Ah.
İyi misiniz? Merhaba, ben Harun, karşı komşunuzum. Bahçedeyken tesadüfen gördüm de.
Ah, basamıyorum ben şu anda, çok acıyor.
Yardımcı olayım. Tamam. Tamam, şöyle yardımcı edeyim.
Ay. Oh.
Şöyle.
Ah.
Tutun onu.
Ah. Ah. Tamam tamam. Gülce. Gülcem bak. Kalktım anneciğim ayağa. Gördün mü? Şimdi babanı ararız, tamam mı?
Baban gelir bizi hastaneye götür, ayağımı sararlar geçer bir tanem. Tamam bir şey yok bak gördün mü?
İsterseniz hemen gidelim, eşiniz de oraya gelsin.
Ba- Basamıyorum ben.
Merhaba Harun ben. Anneni hemen hastaneye götürelim mi? Tedavisi başlasın, ne dersin? Böyle gelin siz. Dinlenirken ben de arabayı getiririm hemen.
Tamam çok çok teşekkür ederim, zahmet oluyor.
Rica ederim.
E, şu çantamı alabilir miyim? Pardon. Ah. Gel.
Buyurun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ah.
Evet arkadaşlar, emekli kasabamdaki ilk günümdeyim. Ve daha öğlen olmadan her yeri keşfetmiş bulunuyorum. İnşallah sıkıntıdan ölmem.
Hola my belle.
Aşkım sen ilk önce bir nece konuşacağına karar ver istersen. İspanyolcadan girip Fransızcadan çıkamazsın yalnız.
Şu an öyle bir kafadayım ki istersem Çince'den girer, Felemenkçe'den çıkarım.
Ya aşkım bırak şimdi geyiği, ne bu halin söylesene.
Hani şu Akdeniz turnesi yapacak müzik festivali var ya.
Solar Days evet.
Demin organizatörle görüşmüş olabilirim.
Ee?
Senin şu besteleri ve bizim internet için çektiğimiz performanstan bazılarını dinlettim.
Evet.
Sıkı dur, hazır mısın? Bombayı patlatıyorum. Üç hafta sürecek festival boyunca her gün ön grup olarak çıkmamızı kabul et. Üç dört güne de provalar başlıyor.
Şaka yapıyorsun.
Hayır yapmıyorum sevgilim. Hayallerimiz bir bir gerçek oluyor. Geriye sadece
Aşkım bir saniye annem arıyor. Seni hemen arayacağım tamam mı? Öptüm. Anneciğim daha demin ne olduğuna inanamayacak.
Nasıl ya? Ah be annem ya, ne yaptın böyle kendine? Bir de altı hafta diyorsun, bir buçuk ay boyunca böyle yatacak mısın şimdi?
Ya kadın zaten yeterince kendini kötü hissediyor. İstersen biz de üstüne gitmeyelim kızım.
Anne, sörfe ne zaman gideceğiz?
Gideceksiniz ablacığım ama bir buçuk ay sonra, tamam mı?
Yok artık daha neler. Ben o kadar yüzme vaadiyle bu kızı buraya getirip bir buçuk ay evde nasıl tutacağım? Delirdin mi sen?
Ya bulacağız bir yolunu da. Ağrın falan var mı? Doktorun verdiği ilaç işe yaradı mı yoksa gidip başka bir şey alayım mı ben?
Yok iyi iyi ya. Seni de böyle ilk günden çağırdık bir laf etmeseler bari.
Yok canım, ederlerse etsinler artık. Yapacak bir şey yok da. Ben esas seni bu halde bırakıp da nasıl gideceğim işte onu düşünüyorum.
Sen hemen dönüyorsun o zaman.
Yani mecbur aşkım. Mecburen yani.
Ya Cem biliyorum yani ilk günden böyle çok tatsız oldu ama bir iki gün izin istesen.
Yok hayatım, mümkün değil ya. Herkes el el üstünde oturmuş beni bekliyor. Yani hadi diyelim bir iki gün idare ettik. Ama daha hani kalıcı bir çözüm bulmamız gerek. Değil mi?
Vallahi hiç bana bakmayın, benim festivalim var.
Ne festivalin var kızım senin?
Müzik festivali baba. Solar Days, Miro ile birlikte ön grup olarak kabul edildik. Ya düşünebiliyor musun? Sevdiğimiz sanatçıların önünde şarkılar söyleyeceğiz, çalacağız. Böyle bir fırsat yakaladık baba. İnanabiliyor musun?
İnanamıyorum gerçekten. Hiç inanamıyorum yani. Nerede bu festival? Foça'da mı?
Yok. Düşündüm. Bir buçuk ay çok uzun bir süre. Altı hafta yani kırk iki gün. Ben sörf yapmak için o kadar uzun süre bekleyemem ki. Yarın gitmek istiyorum ben.
Kızım ablanla bir şey konuşuyoruz. Sonra konuşalım tamam mı babacığım? Sonra konuşalım. İnşallah şehir dışına çıkacağım falan demeyeceksin.
Tabii ki de çıkacağım babacığım. Ya o ne demek? Sen bana güvenmiyor musun?
Ne alakası var sana güvenmemekle ya? Ne alakası var?
Gece Allah aşkına şu an zamanı mı festivali? Görmüyor musun halimi? Durumumuz ortada. Ne yapacak kardeşim bir buçuk ay evde? Hadi diyelim gitmedi. Yani daha yeni taşındık. Bir sürü evle ilgili iş var. Alışverişi, yemeği, osu busu var.
Anne bunları ben yapmayacağım herhalde. Bir kadın tutmaya ne dersiniz?
Aa bak harika fikir ha. Nasıl düşünemedik biz bunu? Şaka mı yapıyorsun sen? Kardeşin eve yabancı biri gelince nasıl oluyor biliyorsun.
Anne ben de makarna ve omlet dışında bir şey yapmayı bilmiyorum. Sen de bunu biliyorsun ama.
Kızım sen önce bir karar mı versen acaba? Yetişkin misin değil misin?
O ne demek baba ya?
O ne demek? Üç hafta şehir dışına çıkacağını söylüyorsun. Benimle konuşmamışsın, benden izin almamışsın. Ne burası? Dingo'nun ahırı mı? Ben eşek başı mıyım burada?
Yarın sabah dokuz benim için uygun.
Tamam sonra kızım, sonra konuşacağız tamam.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yarın sabah dokuzda gideceğim. <laughs> Sörf yapacağım, yelkenlerine bineceğim.
Ya.
Yelkenlerine bineceğim.
Özür dilerim tamam affedersin. Tamam sana bağırma sana.
Ya tamam Gülce tamam, sakin ol, sakin ol.
Sörf yapacağım. Yelkenliğe bineceğim.
Kızım özür dilerim tamam dokunmayacağım sana.
Sörf yapacağım, yelkenliğe bineceğim.
Siz her zaman yaptığınız gibi asıl çocuğunuzla ilgilenmeye devam edin. Çünkü ben yüzmeye gidiyorum.
Gece. Gülce kızım tamam. Verda.
Krize soktun, düzelt şimdi.
Yelkenliğe bineceğim, dokuzda gideceğim. Dokuzda gideceğim. Sörf yapacağım, yelkenliğe bineceğim. Dokuzda gideceğim, sörf yapacağım. Sörf yapacağım, yelkenliğe bineceğim.
Ben kelebek değilim ki. Sonradan kanatlarım çıkıp uçamam.
Matraksın. Güzel tuttum seni.
Benim Instagram'a atmadığım resimlerim de var bu arada. Sadece N F T için resim yapmıyorum ben.
Ha, öyle mi? Ne göstersene.
Deniz ve yelkenlileri çok seviyorum.
Vay. Sen bu işten ne para basıyorsundur ha şimdi.
D- Darphanem yok ki benim.
<laughs> Dalgacısın da. Vallahi sevdim seni ya. <laughs>
Sevdin mi? Gerçekten mi? Ben de seni çok sevdim. Ben portre de yapıyorum bu arada. İstersen seninkini de yapabilirim.
Ya boş ver portremi çizip ne yapacaksın? Sen asıl benim yatak odamın duvarına resim yapar mısın?
Ee, yaparım. Annem geliyor, kapatmam lazım.
Tamam. Ee, seninle konuşmak güzeldi. Yarın araşırız tekrar. Ararım ben seni.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, beni aradığın için teşekkür ederim.
Sen bugün bir farklı görünüyorsun kız. Ne iş?
Ee, ablamın bluzunu giydim, bir de saçlarımı yaptım.
Ha. E ablan kızmıyor mu onun giysilerini yırtmana?
Giysiler yürümez ki.
Ya bayılıyorum senin şu hallerine ya.
Ee, yeni yaptığım resimlerimi göstereyim mi sana?
Öyle mi? Var mı yeni resmin? Göster bakayım.
Sen portreni yapmamı istememiştin ama ben yaptım.
Aha. <laughs> E bu aynı ben olmuş. Şık demiş burnumdan düşmüş ya. <laughs>
Burnundan düşmedi ki, ben yaptım.
Ya tamam tamam sen yaptın da ne bileyim güzelim ben böyle görünce etkilendim şey oldum yani de. Bak <clears throat> ne diyeceğim sen o resmi bana getirsene. Hı? Hem yakına da taşındınız artık.
Ee, tamam. Getireceğim. Kapatıyorum. Annem geldi. Erkek arkadaşımla konuştuğumu duymasın.
Gülce.
Ee, ben diyorum ki şu çamaşırları asayım. Ondan sonra da çıkalım, ne dersin?
E, sörf yelken okuluna mı gideceğiz?
Evet. Hem şu kayıt işlemini tamamlarız. Hem de oradaki yeni arkadaşlarınla tanışırsın. Güzel olur değil mi?
Tanışmadan güzel olup olmayacağını bilemem ki.
Doğru ama bence çok güzel olacak. Ben iniyorum öyleyse, sen de üstüne bir şey giyer gelirsin.
Tamam.
Tamam.